Kahve. Bazı insanlar güne onsuz başlayamıyor. Pek çok çeşidi var. Espresso, cappuccino, americano, cafe latte, Türk kahvesi, macchiato, mocha filtre kahve ve daha fazlası. İçerisindeki kafein sayesinde daha enerjik hissetmemize, gün içerisinde yapmamız gereken işlere daha iyi performans göstermemize yarar sağlıyor. Ve hepimizin de bildiği Starbucks. Dünyadaki en ünlü, en fazla kahve dükkanlarına ve müşteri kitlesine sahip bu firma hakkında bilmemiz gereken 5 ilginç bilgiyle başlıyoruz. İlk olarak Starbucks iki öğretmen ve bir yazar tarafından kurulmuştur. İşte kurucuları fotoğrafta.
2,
Starbucks ismini Moby Dick adlı klasik romandaki Starbuck adlı karakterden almıştır.
3'e geçtiğimizde
Starbucks'ta her yıl 93 milyon galon süt tüketiliyor. Bu rakam 155 olimpik yüzme havuzunun bir defada dolması demek.
4
Starbucks her yıl 2.3 milyar kağıt kupa tüketiyor ki bu sayı da dünya nüfusunun 3'te 1'ine denk geliyor. Gerçekten çok fazla.
ve son olarak.
Starbucks'ın ilk logosu şu an bildiğimizden daha farklıydı. 1971 yılında tasarlanan ilk logoda göğüsleri açık bir deniz kızını görmekteyiz. Starbucks hakkında bu bilgileri beğendiysen bana destek olmak için kanala abone olursan sevinirim. İyi günler dilerim.